Allahü Teala iste kulum istediğini vereyim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. İsmi azamın hürmetine dualarımı ve dualarımızı kabul eyle. Ya Bediye semavati vel erdi ya zel celali vel ikram ve ilhakum ilahun vahid. La ilahe illa huver rahmanur rahim. Elif lam mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahümme bisemikel azam ve rıdvanikel ekber. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minel zalimin. Allahu Teala iste kulum istediğini vereyim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. İsmi azamın hürmetine dualarımın ve dualarımızı kabul eyle. Ya Bedi es-semavati vel erdi. Ya zel celali vel ikram. Ve ilahukum illahun vahid. La ilahe illa huver rahmanur rahim. Elif lam mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahümme bismikel azam ve rıdvanikel ekber. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minel zalimin. Allahu la